Hello YouTube, bugün 380 ping jet'e nasıl high <laughs> diff attım onu izleyecek.
Konuşma oğlum ya.
Anasını o jetimden. Ya ping ay bu a**ına kodumun ping abuser'ı ya.
Ya ping var ya. Bak Danger'a geçelim bakıyorum.
80.
Abi
B A perde helal.
Ya. Koştu koştu City. Hadi biri.
Bugün çok azgın vuruyorsun.
Ya da one way bırakıyor. Tam olarak buraya.
O ne demek lan?
CS daha iyiydim ya. Bu kadar öyle değil de.
Pinglere bak çocuklarım, pinglere. Bu çocukları.
Onu odamı oğlum. Neyse.
Mide dönen olur mu? Olmaz değil mi?
Yok KJ burada.
Aslanım benim be.
Spike B'de düştü.
vuran var mı hiç?
Yok.
Ya ping ay bu a**ına kodumun ping abuser'ı ya.
Ya ping var ya.
A**ına kodumun ping abuser'ı.
Push.
Ben mi?
Geçmiştir belki.
Yukarı bakan var mı?
Adam tüpte oturuyor ki kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkam.
Ya a**ına koyayım, bir bayrağında oynuyoruz, onda böyle oynamayalım beyler ama ya.
Spike yerleştirildi.
Ha? Onda böyle oynamayalım beyler ya.
Buraya kadar anladınız mı?
2 2 2 2 2 2. Helal.
Plant atıyor beyler.
Burası. Spike yerleştirildi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Soğa bir can 30 30. 30 can. Helal. B perde geldi.
Atamadım o kadar.
Abi dur dur dur.
Yukarı gösteriyor sadece.
Ya under geçer kanka, bakamıyorum.
Oo.
Oo. Oo.
Beni beklemişler.
Bravo. Bravo.
Jet operatör Rafters gelir.
O geliyor geliyor. Drone'u kıracağım. Kırdım.
Döneyim mi? B perde açıldı.
Kolu aç.
Açtım. Yarıda mı?
Yukarıda.
Helal.
King'de King'de. Geldi bir yakında.
Helal.
Çekilin yolumdan.
Yukarıda galiba. Yukarı kurabilir.
Ona yapacağım bir şey yok.
Gözlerini kapatın. Bir düşman kaldı.
Bravo, o da orada. Nice oğlum.
Helal.
Helal Kate. AWP alsana bebeğim. Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame.com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun.
Under'da.
Nasıl? Nasıl?
Helal.
Biraz daha sağla beni. Nice.
Can vuracak yani.
80 vurdum sobaya. Geliyorum.
Spike yerleştirildi.
Plant'te biri.
Soba 80 yemişti.
Wall'da var.
Ben oturayım mı? Helal.
Yankee öldü, 80 bu.
Wall aç, wall aç otur, wall aç otur.
Gelmiş.
Vuramadım.
Helal.
Ananı ulti bastım ya.
Sonra wall açma ya, yarıdalar.
Güzel ulti abi.
Abi sen yeni gelme.
Vermek yok ya.
Yayın kalitesine baktım da upload'unu sorabilir miyim merak ettim. 40 upload'um var kankam.
3 abi benim.
Benim de.
14 upload çok iyi. Molini açsana
Bir duydum.
Koyu bıraktım seni.
bir tane. Molini aç.
Koy sen de.
Bak Danger'a geçen göremiyorum.
Helal.
Nice.
Gözlerini kapatalım.
Danger yok.
Döndürür bu çocuk. Tek başına koştu ama anlamadım ben. A olabilir. Çok saçma geldi bana bu. CT öldü.
Helal.
Muhtemelen bir tane side işi vardır %100.
Yok. B'de gör.
Var var geliyor.
B'de gör.
2 geliyor.
Vuramadım çocuğu.
Yürüyorum.
Bir düşman kaldı.
Öldü o.
Helal. Bu B'de değildir değil mi?
Spike A'da düştü. Son 30 saniye.
Nice. Süpersiniz.
Danger'a dikkat etsene kanka, koyu şuraya.
A mı lan acaba?
O adam base'di.
120 Viper. Oy helal.
Şuradan çok korkuyorum ben ya.
Kanka oyun bura değil.
Son 30 saniye.
A beyler.
Helal katı.
A var. Kuruyor.
Helal. Helal.
Bravo.
80.
Helal.
Abi şey diye sorarım ya, bu gameplay ne diye yani karşı takıma.
Nice. Helal beyler, süpersiniz. Hadi.
Drone'u kıracağım. Göremiyorum. Kırdım. Koşar ha bu arada.
B A perde.
80 vurdum birine.
Helal.
Koştu koştu City.
Aç aç perdeyi aç.
Var. İki tane daha var. Yukarıda biri. Nice.
Spike A'da düştü.
Bekle biraz, biri main'de hala.
Fight'ında.
Ah.
Ölme ölme.
Bir düşman kaldı.
Nasıl basacağım? Okla bakıyordum ben.
Dedim ya ulti basın.
Kanka yok artık ya.
Oo, abi bu ne pingi ya.
Jett geçti. Jett market, Jett market.
Market neresi?
Kitchen market.
Ananı koyayım. Beyler çocuk bizim base'de lan.
Ben adam.
Yakın var bir. Ne? Ne? Allah'ını seven bana bunu açıklasın ama koyayım ya. Sova'ya 123 falan vurdum beyler. Armorluydu, ölmedi. Aleykümselam, hoş geldin. B'de bitir oyunu. O ne lan?
Kırdım onu, devam et. Abi açıldı açıldı.
Adam 81 vurmuş.
A'da
Gösterdim aslında.
Aşağıdan yürüyeceğim ufak ufak.
Helal bir.
Sol Döndüler.
Kırdım da geç kırdım.
Döndüler buraya ya.
Döndür döndür döndür. B'ye döndür oyunu.
Sırdayla adam var ama.
Mid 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 Killjoy mid Killjoy.
Viper bende.
Oğlum vur lan.
Çok iyisin. Döndür direkt. Full koşu full. Helal poyucum.
Viper öldü, Viper öldü.
Helal lan sana koyu Montana.
Çok iyi boy. Full sende oluyor, bir de bakıyorum. Çok iyi.
CT bende.
Mid gelir, orange gelir.
Kırıyor ya bir de onu. <laughs>
Ne bakıyorum lan?
Orange'da.
Vurdum ya.
Oğlum.
Böyle mi oynayacaksınız oğlum, şaka
101, 101,
101, 101,
mı?
101.
101.
Yani senin hatan.
Tamam.
Evet.
Adamın 100 pingi olduğunu biliyorsun.
Burada 3 kişi öldürdü ama.
Durmaman lazım.
Foyu senin atan bu arada. 4v1 niye pikliyorsun kanka sonra?
Aynen. <laughs>
Allah Allah.
Bugün çok azgın vuruyorsun.
Ya da one way bırakıyor tam olarak buraya.
<laughs> O ne demek lan?
Aynı anda.
Bakayım abi.
Bak bakayım azgın mıyım?
<laughs>
Şansa ihtiyacım var.
Azgın mıyım? Bir bak bakayım.
Ne kadar?
Yakın. Bunun arkası smoke işi muhtemelen. Çıktı, smoke işinden çıktı. Site'da çocuk. Site harbiden. Hala site.
Oğlum bu ne?
Sarıda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Oy.
Arkan Reyna galiba. 18 vurmuş taret.
Oy.
Ya.
Çok enti kanka.
Pinglenmesin.
Nice be.
Görmedim yakın. Sağda vardı, backside, backside. Backside yakın galiba şurada sağda. Green box olabilir.
Aa.
Spike A'da düştü.
Jet operatör under.
Spike bende.
Ağzına.
Ultim hazır. Spike bende.
Döndürebiliriz ha. 2 var burada.
Döndür. Öldü. Go go go. Devam.
Tamam. Ben vurdum sandım.
Bas artık bas.
Second var. Yakın. Second yakın.
Arkaya gittim.
Av başladı.
Mid var.
Arka biri.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Arka galiba. Arka arka en son. Vuracağım, ölmeyin main'e.
Nice oğlum.
Nice nice nice.
7.5K param oldu.
Hello YouTube. Bugün 380 ping jet'e nasıl high <laughs> diff attım onu izleyecek.
Konuşma oğlum ya.
Anasını o jet'im ben. Real'de görmeyeyim onu.
Göremez.
Ultim var by the way bu arada.
Ne görecek?
Kırdım kırdım, devam et.
Böyle yürür o.
Yakın var. Bir tane daha yakın var. İki yakın daha var.
Ne oldu?
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Sandviç.
Nerede oğlum, vurduk işte.
Tower yok. Backside'da muhtemelen.
Beklesene. Bekle az. Bekle az. Aş sol çıktı.
Vurdum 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 vurdum.
Nice. Güzel güzel trade. Güzel trade.
Ulti açıyorum direkt.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Açma.
Vurdum.
Vurdum vurdum vurdum.
Heaven.
Lan Heaven Heaven vurdum vurdum vurdum.
Oy foyu. O dönüş ne kardeşim, ne diyorsun ya?
İyi.
Helal oğlum, helal.
Kardeşim helikopter.
Jet belan olmaya geliyorum. Bu çocuğu kaç benden.
<laughs>
Dragon'a dip atmış ya.
Yapma be oğlum ya.
Nasıl kırayım ki onu?
Bu Reyna'lara satıyor ha.
Yanındayım.
Bak yine bozuldu deşim.
Tam altı vurmuş kanka.
Arkaya gelebilir lan.
Arka var olmak.
Arkaya geldi. Arkaya vuramadım 80.
Heaven geliyor.
T-Jewelry var.
Sola kapanıyor perde.
80 o jet, 80 jet koy.
İstemesenize CT'ye. Göstermeyin hiç.
Bir tane daha arka var. Belt. Belt'teki 80.
Oy.
Gel ona, gel ona, koşuyorum, bekle. Korum seni, yat aşağı.
Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Taş oldu, ver ağzına, ver ağzına ver.
Allah çok karanlık oldu lan oğlum.
Son sayı.
Benim dalganın gölgesinde kaldın galiba.
Sen bir sapık mısın?
Oy. Ben değil ya karşı bak kazanıyor.
<laughs> Gel B'ye koşu yap bu el.
Ben de öyle
Yakın sol.
Yakın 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 yakın. Oldu ya.
Tilt olmuş bunlar ya.
Smoke içi %97 ha. Arka var bir.
Şeyde burada. Snowman'de.
Az bekle, yukarı çıkacağım, vuracağım Snowman'ı.
Midden yürüyorum.
Kör vurdu.
Beklesene midden yürüyeceğim.
Orange var. Orange var.
Öldü Snowman.
Orange vardı bir tane. Bekle vursun koyuyor onu. Site'de şu an.
120 120 UB can
Bir düşman kaldı.
Info.
almasın.
Spike B'de düştü. Saldıranlar kazandı.
Karşıya diff atmışım Viper'a.
O bekle vuracağım infosundan sonraki tap. Buna koyayım. Walking Dead'deki Daryl gibiyim.
Hello, hey, it's me.
Ping abuser'lara gününü gösterdik arkadaşlar. Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Tak! Videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz.